Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle Call of Duty Mobile oynuyoruz. YouTube'daki ilk videomu çekiyorum. Ee, videomuza hemen geçelim. Videomuz arkadaşlar, bugün takımın ölüm maçı oynayacağım. Silah oyunu ama. Silah oyunu, takımın ölüm maçı oynayacağım. Hemen videomuza geçelim. Şöyle bir gireyim. Abi bu şeyi çok seviyorum. Takımlı silah kapışması çok güzel yani. Bu hoşuma gidiyor benim. Ah, sevdiğim bir tane map geldi. Kim dans ediyor lan? Biri dans ediyordu. Ben de diyeceğim. Bir dakika. <laughs>
We can win this!
Bunu kazanabiliriz. Bu tarafa gidelim.
Don't rush!
Acele etme.
Roger that.
Lan ne diyorsunuz ya? Alt tarafını <laughs> oynayacağız. İyice özel harekatçıya bağladınız. Uf. Lan onu alttan da adamsınmış. Kim sıktı ha, bu öldürmüş. Ben de dedim yukarıdakini öldürdüm de. Neyse şimdi. Yukarı çıkacağım, yukarıda adam olabilir. Ya da dur bir dakika. Abi bu ne? Kilimi çalmayın artık mübarekler. Allah Allah. Ben de sizinkini çalayım da görün. Ama adam nereye gitti? Arkadan adam geliyor, hemen bir keselim o tarafı. Ya abi gelseniz adam akıllı kapışak ya. Ana.
We tied for the lead. We've taken the lead.
Var ya. Bakayım bir dakika.
It's too close. Fight harder.
Diğer adam da sıktı da dedim kim öldürdü beni, merak ettim. Çoğunuz da çok azdı biliyor musun ya? Ne yapıyorsun lan orada ha? Görmeyeceğim de anam.
We've taken the lead.
Öldün. Öldüm. <laughs> Peş peşe birden girince birbirimize.
We tied for the lead.
Çok güzel. Tip yirmi beşten kurtulduğuma sevindim.
Abi avantaj ondaydı. O ufacık yerde ben açık alandayım. O öldürmese başkası öldürecek zaten.
We lost the lead.
Bu arada benim skinlerimi veriyor bana kendi. Hani kendi kostümlerimi veriyor, silah kostümleri. Oyundakileri vermiyor yani.
Heads up. Enemy U A V spotted.
Niye böyle bir şey dedim bilmiyorum. Mübarek ne yapıyorsun orada?
Enemy U A V spotted.
Abi ül ya. O da bana Asiimov öyle sıkmış sanırsam, evet. Oh, Asiimov'dan kurtuldum ya. Ben en çok sevdiğim e, taarruz silahları A K, M dört. Nereye gitti lan oğlum? Niye gelmiyorsunuz oğlum? Kapışmayacak mıyız? Ama iki kişi olmuyor ki. Zaten vuramıyorum. Silahların deseni istediğiniz kadar sizin olsun ama oto- otomatik olarak şeyler veriyor size. E- ekipmanlarını veriyor.
Friendly Shock R C is coming.
Ben normalde silah şeye takıyorum abi. Sekmesinde hikaye takıyorum. Bununla olmuyor yani.
Friendly Shock R C has been destroyed. Tied for the lead.
Ölüyordum az kala ha. Alttan adam geliyor. Oba.
We've taken the lead. Friendly Shock R C is ready.
Ne yapayım be?
U A V recon ready for deployment.
Basalım.
U A V online.
Hayır. Lan bir de sen mi çıktın başıma? Ya niye on beş kişi saldırıyor bana? Allah. Götünden vurdum ölmedi. Abi kanunsuz yok ya. Artık elliyi daha çok seviyorum kanunsuzdan. Tek atmıyor ki abi. Ona, o, ona tek atmasının sebebini daha demin gördünüz. Adamın canı az zaten. Bir de canı isteyince bazen tek atıyor. <laughs> Uy, ne yapıyorsun öyle, ayıp oluyor.
Ne yapıyorsun lan sen? Sen ne yapıyorsun lan sen? Oo, ellerinde taramali daliler bana. Abi bizim adamda bıçak varmış. Lan öldür o zaman. Ben ha. O bende de tabanca var. Kolsuzluk tuttu bir daha.
Targets in sight.
Ya şimdi diyorum öldürsem mi öldürmesem mi diye. Çünkü bıçak atınca oyun bitiyor ya. Bak şimdi. Ben buna sıkmıyordum yalnız. Bak gördüğünüz gibi ben başka tarafa sıkıyorum. <laughs> Karıyı ala öldürmeye çalışıyorum. Kadın mıydı? Hangisiydi görmedim. Neyse. Güzel oynadık ama yani. Ben ikinci olmam lazım büyük bir ihtimal. Çünkü bizde kimse de tabanca görmedim. Aynen ben ikinciyim. Hemen devam edelim.
Mission accomplished. Good work.
yetmiş birinci kademe. Ben bir de bayağıdır oynamıyorum Call of Duty. Oynamıyorum derken her gün giriyorum genellikle ama bazen mesela bir iki hafta bir hafta falan oynamadım hiç. Zaten yeni sezon geldiğinde ben bir iki hafta falan oynuyorum. Aslında bir haftada direkt elli kademe olabiliyorum ama. Ya çünkü abi yeni şeyler geliyor. Yeni şeyleri denemek istiyorum falan filan derken bayağı uzun sürüyor. Bu arada yine aynı map'i verdi ya. Ben şeyi seviyorum böyle. Hep farklı map seviyorum. Hep aynı map'i verince sevdiğim map'ten de nefret ettiriyor. Abi Nukatov vardı. Üst üste en az size söyleyeyim on kere falan verdi bana map'i. Çıldırdım ya, oyunu falan kapattım. <laughs> Lan tamam anladık. Map'i seviyoruz. E, cıvkını çıkarma da ya. Bak. O öldü.
Tied for the lead. We've taken the lead.
Ama bu ne lan? Bir tane kilimi de salın lan. Oğlum adamların ikisi birden üstüme bir koydu. Yani ben böyle bir vuruş <laughs> görmedim.
Tied for the lead.
Çok güzel kill çaldım. <laughs> O da benim canımı aldı ama onu ne yapacağız? <laughs> M dört kara altın bir de ha. Severim kara altın ya. Çok güzel bir de sen hoşuma çok gidiyor. Bana kim sıktı lan? Ha. Lan mübarek bir öldürdün rahatladın mı beni öldürdün? Allah Allah. Ulan dedim öldü adam. Nasıl öldüm? Bir baktım bir kişi daha çıktı. Oğlum grup grup aynı yerde ne yapıyorsunuz? Allah belanı. Canımı teslim ediyordum ha.
Orada kimse kalmadı sanırsam. İnşallah da gelmez arkamdan kimse. <laughs> Selamun aleyküm. Abi ne oldu? Ha, sen oraya ne ara çıktın? Görsem sıkardım da işte. Şimdi tipim beş de ben seni hayatta öldüremem ya. Bunu demedim bu arada, o çatıdakini dedim. Gerçi öldürürüm ya, ben öldürürüm abisi. Öldü sanırsam ama bilmiyorum ama. Köşede adam sıkıyor. Şu ya oğlum, sen ne yapıyorsun lan orada ha? Lavuk. Abi bu şimdi iki kişi karşımda ya, hangisini sıkacağıma da karar veremedim. <laughs> Tarayınca da ölüyorum. Eyvallah canım benim, yardım ettiğin için. <laughs> A K'yle dibe daldı. A K'yi çok seviyorum. Bayağıdır kullanıyorum da. Bir bırakmıştım silah kullanmayı. Sen öl bakayım. Oy! Öl öl. Allah razı olsun. Sonra bir daha pompalıyla uğraşmama gerek kalmadı senin sayende. Öldüremedim. Aa, değişti silah. <laughs> Öl ama ya, vurdum ya. Nereye vurdum ben de bilmiyorum ama vurdum bir yere herhalde. Yani gösterdi de vurduğumu. Kardeşim salın da oyunu bitirek. Hele şükür. Abi kanunsuz var ama elimde yani. Ay, ayıp yani, ayıp, çok ayıp. Adamlar yeniyor şu an ama. Bu iş değişebilir kardeşim. Hemen öldürürüm bununla zaten. S M G'yi seviyorum ama eklentisiz kullanamıyorum ya. Gerçi kullanırım ben ya. Bu nedir ya? Yok, kullanamaz. <laughs> Çok güzel.
Bu arada o bize bıçak atsa oyun bitiyordu. Öl. Oh. Hadi lan, silahım çok az kaldı. Bıçak yemeyin yeter. Alırız oyunu.
We're almost there. Keep it up.
Nereye gidiyorsun sen de ya? Sniper desek de bir şey olmaz mı? Aa, rokete geçtim. Evet, şimdi adam bulana kadar bir gün geçecek. Yok, geçmedi. Aha, aldık. En son ben adamı bozukayla öldürdüm. Bizim adam da burada öldürmüş. Tam da bıçağa geçmiştim ya. Ama iyi ki öldürmüş, yoksa bizim adam bıçak yiyormuş. O zaman onlar yenerdi. Birinciyim. Yalnız bu ayağı kilimi çalmışlar ya. Ne kadar az puan almışım. dört seviye kaldı. Ondan sonra yüz elli seviye oluyorum. Ondan sonra da daha şey kalmıyor bana. Güzel. Hemen şuradan geçeyim. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar eksiklerimi yazarsanız memnun olurum kendimi düzeltme amacıyla. Görüşmek üzere. Bay bay.